Baba bana manita lazım, manita.
Ne bağırıyorsun lan? Vallahi kader oğlum.
Baba kader kim güzel mi?
Oğlum kısmet diyorum yani, kısmet.
Hiç fark etmez, kısmet mi olur yani?
Bu çocuk geri zekalı.
Anne koş, babam manitalara yalışıyor.
Yine nerede yakaladın?
Anne babam karıyı kahveye götürmüş.
Puh, yalancı.
Anne koş, babam orucunu bozdu.
Oğlum baban 40 yıldır tutuyor. Bozmaz o.
Anne vallahi yemek yiyordu, gördüm.
Hanım 61 gün yedi, hanım 61 gün yedi.
Puh, seni Allah kahretmesin İso.
Şekerim düştü, şekerim düştü. <laughs> Ulan mandal, benim emekli maaşımı sen mi dızladın lan?
Yok babacığım, estağfurullah, ben öyle şeyler yaparım.
Ulan geri zekalı, yalan makinesi mi yalan söylüyor?
Sen şimdi görürsün ya Yosini. Niye? 3 aylık maaşınla manitalarla yemeği yapıyorsun ama. Hiç anneme söylemedim bunları. Anneme belirteyim istersen.
İster 10 manitayla gezerim, ister 20 manitayla. Sana lan trek.
Anne bak sana bir şey söyleyeceğim. Sen köye gittiğinden beri bu adam manitalardan ayrılmıyor. Harbi söylüyorum bak, seni aldatıyor galiba bu adam anne. Zır zır. Manitam kayboldu teyzesiyle birlikte.
Ulan benim kaçılar da kayboldu.
Ne yapacağız şimdi baba?
Oğlum seninkinin teyzesi nasıldı? Belki buluruz hemen.
Vallahi baba teyzesi sarı saçlı, mini etekli bir şeydi yani.
Oğlum benimkini boş ver, seninkini arayalım, seninkini arayalım. Gacılar gelsin gacılar.
Baba kredi kartını çaldılar baba.
Oğlum polise haber versene.
Ya baba boş ver polisi ya.
Niye oğlum, sen geri zekalı mısın?
Baba boş ver. Adam annemden az harcıyor.
Ha iyi lan o zaman. Annenden az harcıyor. Tasarruf tasarruf. Oğlum yeni bir icat yaptım, 10 numara.
Ya baba gözünü seveyim, yine ne yaptın ya?
Oğlum gacı taşıma arabası yaptım. Gacı taşıma arabası yaptım.
Baba annem duymasın.
Oğlum duymaz gacılar geliyor gacılar.
Yine mi kacılar kacılar?
Kırılmayan kelepçe 100 lira, kırabilene 500 lira veriyorum, 500.
Oğlum kırılmayan kelepçe mi olur? Ver lan deneyeyim şunu.
Bunu kırabilirsen sana 500 lira veriyorum.
Alırım bak 500 liranı. Alayım 500 liramı.
Oğlum bende 500 lira falan yok lan. Hani kırılmıyordu bu? Allah'ım inşallah ölmem. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba BMW alalım mı BMW?
Ne BMW'si lan, elindekine idare et gerizekalı.
Baba elimde bir şey yok ki. Ya baba dalga mı geçiyorsun? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Oğlum arkaya iki tane gacı koy gezdir işte.
İskender baba, benden duymuş olma ama Osman kulağını deldirmeyin.
Kulağını mı deldirmiş? Sakın ha bunu babası duymasın.
İsmet sen ne yaptın?
Bak küpe ne kadar yakışmış. Dövme de yaptırsaydın bir tane de bana lazım.
Eyvah, bunlar baba oğul kafayı yedi.
Ne var yani şu ismi yazdırsam? Al şu parayı, arabanın peşine bırak.
<laughs> Babalık, beni bir parayla kandırabileceğini mi sandın?
Evet.
O kadar belli oldu mu ya?
Ha ha ha.
Kanka su geçirmeyen telefon buldum. Denemek ister misin?
Lan oğlum bak başımıza iş alacağız. Bir kırılmıyor, bir geçirmiyor. Ne diyorsun oğlum ya? Lan Berke ne yaptın oğlum? O telefon 5000 lira lan. Lan geri zekalı Berke 5000. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Buldum kanka.
Ulan sen 4 tane kızla mı çıkıyorsun lan? Teyzeleri de var.
Evet baba ne sandın?
Ulan adam sandım lan.
İki teyzesini de sana ayarlıydı.
Ulan adam değil, adamın dibisin lan dibi. Gelsin gacılar. Oğlum iftara ne içecekleri aldın?
Kola, Fanta, gazoz, ulusal, maden her şey dizili.
Şaşırt beni.
Ne bekliyorsun? Şişeye mi oturayım? Ne yani? Ne bekliyorsun ya?
Terbiyesiz.
Oo, Osman abim, kral abim, bayram mübarek olsun. Oo Enes bayram mübarek olsun kanka. Bayramın diyorum bayramın. Olsun olsun, senin de olsun. Bayram diyorum abi bayram. Bayramın mübarek olsun. Ne oğlum ne? Bayram mübarek olsun tamam. Bayramın bayramın bayramın. Lan oğlum evde ekmek yok zaten. Ne parası lan? Ya abi bayramın diyorum. Ne yapayım oğlum? Sana mı vereyim? O da olur o da olur. Baba bayağıdır yalan makinesini denemiyoruz. Haydi başlayalım o zaman.
İlk ben soracağım. Cebimde 500 lira vardı. Nereye gitti o? Yok oldu gitti.
Üstüme iyilik sağlık. Sen bana şimdi hırsız mı diyorsun? Ben görmedim baba. Hayatta görmedim. Ne 500 lirası? Ya baba ver şunu ya. Bozuk ya bu. Şimdi ben sana soruyorum. Dün akşam hangi kadınla buluştun acaba?
Ben kimseyle buluşmadım. Yalan atma.
İkiniz de yalancısınız. Ben sizden habersiz bir şey yapmıyorum.
Beyler, yarın ben askerim Allah'ın izniyle. Sevgilim ve ailem size emanet. Annem ve sevgilim bize emanet. Askerden git gel de düğününü yapalım. En büyük asker bizim asker.
Alo Osman kardeşim, ailem ve sevgilin çok iyi, seni bekliyoruz. Alo Serdar komutan mı? Komutanım bana Osman'a bir şey oldu demeyin. Komutanım yapmayın, ailesi ve sevgilisi onu bekliyor. Komutanım.
Oğlum askerden sonra kızı isteyeceğim lan babasından. Çok seviyorum.
Canım kardeşim. Yasemin düğününe gidecek.
Baba biraz daha dayan ne olur. En kısa zamanda tedavi ettireceğim ben seni.
Oğlum bana bir şey olursa annen ve kardeşlerin sana emanet. Onlara iyi bak.
Bir mendil alır mısın? Ne olur. Ya kardeşim hepiniz aynı değil misiniz ya? Çık git ya, çık git.
Hayırdır kardeşim? Bir sıkıntın mı var?
Abi babam çok hasta.
Tamam.
Onun tedavisi için satıyorum bunları.
Tamam kardeşim tamam. Sen şu parayı al. Git babanın ihtiyaçlarını gör. Bunları da ben almış Olur olur olur.
Abi kabul edemem ben.
Sıkıntı
Babacım artık iyileşeceksin, geliyorum. Anne?
Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu durdurdum.
Annen ve kardeşlerin sana emanet.
Fakir gel bir tane de biz verelim.
Lan dilenci bunu da tut. Oturur size şerefi anlatırdım ama kaybettiğiniz şeyi dinlemek ağır gelir size. Ulan şurada bir tane enayi telefoncu var. Bir kakalayayım şunu. Abi selamünaleyküm. Elimde bir tane iPhone X var. Kaça alırsın?
Bakayım kapalı kutu mu kardeşim?
Abiciğim sen rahat olsana, her şey sıfır, bakabilirsin.
Kardeşim ben buna 5000 lira veririm.
Tamam abi, ben parayı alayım.
Buyur kardeşim, burada 5000 lira para var.
Şimdi çarpma vakti. Abi şu kulaklıklar kaç para?
Hemen bakayım kardeşim. Bunlar 50 milyon kardeşim.
Tamam abicim ya, kalsın. Oh kısa günün kârı.
Ulan koskoca iPhone X'i bedavaya aldım, şuna bir bakayım ya. Oğlum kazıklandık lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Çiçeklerin yarısı yok. Hepsini sen mi çalıyorsun yoksa?
Abi yok, yemin ediyorum ben çalmıyorum.
Yüzüme bak lan yüzüme. Oğlum zaten tipinde hayır yok lan. Leş gibi kokuyorsun. Yürü lan. Gel tut buraya. Dur lan. Abi
Vallahi ben çalmadım çiçekleri, vurma. Anne.
Ölümden başkası
Lan atma lan.
Başkası.
Kardeşim iyi misin? Abi kalbim. <coughs> O çiçekleri <coughs> ben çalmadım abi.
Yalan başkası yalan. Dünyada ölümden başkası yalan.
Oğlum Osman denize bak lan, mükemmel. Ben şimdi gidiyorum yüzmeye.
Oğlum bak Enes, geçen günü 3 kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim.
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum Berke ben demiştim ya. Nerede bu çocuk?
Osman bak dikkat et kardeşim.
Günü 3 kişi boğulmuş burada. Yapma gözünü seveyim, gel gidelim. Oğlum Enes. Oğlum ben böyle babamı kaybettim lan.